Nejat İşler uzun süredir sağlık sorunlarıyla boğuşuyordu ama bu kez durumu çok daha ciddi. İşler yoğun bakımda, solunum cihazına bağlı halde. Haber Bodrum'dan gece yarısı geldi.
Biliyor musun? Burnunda tutuyorsun.
Ünlü oyuncunun durumu aniden kötüleşti.
Derler ki ayrılık küçük sevgileri söndürür.
Hemen hastaneye kaldırıldı.
Şimdi desibile ediyoruz.
Doktorlar İşler'i yoğun bakım servisine aldı. Sevenleri ve yakınları endişeyle beklerken hastane yönetimi Nejat İşler'in durumunu yazılı bir açıklamayla duyurdu. Açıklamada şiddetli akciğer enfeksiyonuna bağlı solunum yetmezliği vurgusu yapıldı. Bu çoklu organ yetmezliği ile seyreden ve yüksek hayati riskin oluşabildiği klinik bir tablo denildi. Açıklamada Nejat İşler'in septik şok geçirdiği de söylendi.
O adamın yanında güvende olduğuna inanmıyorum artık.
Akciğerlerinin şoktan ciddi şekilde etkilendiği, bunun yanı sıra böbrekler, kalp, kan hücreleri ve karaciğerinde de zarar oluştuğu bilgisine yer verildi.
Gitme. Aslında ben...
Solunum cihazına bağlı olarak uyutulan 42 yaşındaki ünlü oyuncuyu arkadaşları da yalnız bırakmadı. Çok sayıda kişi Nejat İşler'in durumunu öğrenmek için hastaneye geldi.
Ben bir şeyler söyleyecek misiniz?
Nejat İşler'in bir süre önce siroz nedeniyle karaciğerinin iflas ettiği söylentileri yayılmış ve ünlü oyuncunun tedaviyi reddettiği öne sürülmüştü.
Anlamıyorum. Babamın yanında çalışan kaçırmaları Ulan ne biçim bir pisliksin ha? Nasıl bir hastalık seninki?
Sana da iyi akşamlar Cemal.
İddiaları yalanlayan İşler en son rol aldığı diziden ayrılmasının gerekçesi olaraksa stres ve sıkıntı altındayım, sedef hastalığım arttı, kendimi iyi hissetmiyorum demişti.
Demek hala...
Çünkü öyle bir şey işte.